Yüzün gülünce
Icardi mi Dzeko mu?
güneş doğar ya, gözlerimi kısarım. Dayı ne bakıyorsun ya? <laughs> Dayı tutuldu biz de, biz gideceğiz.
Icardi mi diyorsun?
Ya Icardi tabii ya.
Aşkın olayım.
Yani.
Teşekkürler.
Yani Dzeko Icardi'nin ayakkabı bağcının uçlarında şey oluyor ya. Olabilir. Buradan da bir kardeşim var. Oruçan diye bir kardeşim var. Bunu da ona gönderiyorum. Oruçan yanlış yoldasın. Kardeşim bir an önce sarı kırmızı formayı bence giymen lazım.
Icardi mi Dzeko mu diye soruyoruz.
Dzeko diyoruz.
Neden Dzeko abi?
Fenerli ondan yani.
Yeterli mi abi?
Yeterli tabii canım, niye olmasın?
Şampiyon kim olacak?
Fener olacak.
Nasıl olacak abi?
Nasıl olacak?
Nasıl olacak? Galatasaray'la biz öndeyiz diyor.
Ya olsa olur kardeşim. Gideriz Sami Yen'de şeyde.
Evet.
Sen söyle arenada o kadar geliriz yani.
Diyorlar ki Kadıköy'de şut çekemediniz bize.
O ayrı.
Evet.
Maziye baksın hatırlarlar.
Mazide ne var abi?
Mazide ne yok ki?
Evet.
3-3'ten 4-3 var. 2-0'dan 3-2 var. Senin yaşın yetmez daha ona.
Sağ ol abi. Icardi mi Dzeko mu?
Icardi abi.
Neden Icardi?
Her pozisyonda gol atabilir abi. Ya gol olur ya out olur abi. Ama ben Beşiktaşlıyım abi.
Ben kendimi Icardi'ye benzetmek istiyorum ama olmuyor bir türlü. Saçımı bile boyatacağım onun yüzünden.
Boyat.
<laughs> Boyatacağım. Abi ki boyatacağım abi.
Evet. Boyatırsan olur musun?
Aynı solum ama aynı şey olmam ama kaliteli adam yani Icardi. Icardi yani hem de öyle bir ya.
Ondan dolayı.
<laughs> Öyle
Şampiyon kim olur?
Tabii ki Galatasaray abi.
Galatasaray. Emin misin?
Eminim abi. Çünkü yani bizim dualarımız her zaman onda yani. Cimbomum yani.
Icardi mi Dzeko mu?
Icardi yok ya. Icardi kötü bir insan. Abi ben onu sevmiyorum.
Kötülüğü var.
Çünkü gol atıyor. <laughs> Biz Beşiktaşlı olduğumuz için yani öyle işte.
Şampiyon kim olur?
Beşiktaş. Şampiyon Beşiktaş olur abi. Ben Trabzonspor bir tık daha yüksekte yani abi.
Ama o zaman şampiyonluk Trabzon'la Beşiktaş arasında gider diyor.
Aynen abi.
Aynen. Ya Trabzon ya
Beşiktaş bizim gönüllerimizin şampiyonu abi.
Ya Fenerbahçe ya Beşiktaş.
Aynen abi.
Icardi mi Dzeko mu?
Dzeko. Abi Dzeko.
Icardi.
Şimdi Icardi penaltı oyuncusu ya. Icardi penaltı oyuncusu yani onun da icraatı yok öyle söyleyeyim. Ama Dzeko öyle değil.
Değil mi?
Değil.
Dzeko da yere düşüyor, atıyor kendini, penaltı alıyor diyorlar.
Yok hayır ya, asıl ben Icardi onu. Ceza sahasında sürekli kendi yere atıyor.
Nasıl atıyor? Galatasaray Fenerbahçe maçında gözüne yumruk yedi mor.
Ya durduk yere direğe çarpan adam ya. Ne bekliyoruz ki biz? Evet.
Direkle dans edecek Allah aşkına.
Tekmeyle oldu sanırım o gözündeki morarık ama yani diğer oyuncuların başı falan yarılıyor, hiçbir şey demiyorlar. Hemen profiline gözü yarılmış aslan koyuyor yani. Böyle bir adam.
Böyle bir adam.
Tamam, en büyük aslan sensin Icardi.
En büyük Fener.
Teşekkürler. Icardi mi Dzeko mu?
Dzeko.
Neden Dzeko?
Gezen santrafor Dzeko.
Icardi gezmiyor mu abi?
Her tarafa Icardi durduğu yerde gol atıyor ama klas bir adam. Ama Dzeko gibi olamaz.
Para attı abi son dakika.
Ya Pra attı tamam, o klasına bir şey demiyorum ama Dzeko her tarafta geziyor. Evet.
Şampiyon kim var abi?
Şampiyon şu anda bir şey söyleyemiyorum.
Niye abi?
Belli olmaz. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
Ben Fenerbahçeliyim. Galatasaray iyi oynuyor. Biz de iyi oynuyoruz. Düzeleceğiz.
Galatasaray da puan kaybedecek, biz de kaybedeceğiz. Bakacağız.
Diyorlar bizim eve gelecekler.
Gelsinler.
Fener gelecek diyorlar.
Biz biliyorsun açılışı kapanışı biz yapıyoruz.
Biz yapıyoruz diyor.
Tabii. Ali Sami Yen'i biz kapattık. Arenayı biz açtık değil mi?
Evet. Icardi mi Dzeko mu?
O Icardi.
Neden Icardi?
Seviyorum yani.
Sempatik adam.
Sempatik yani.
Fenerbahçeliyim ama sempatik bence.
Evet.
Ara yengemiz duymasın sevgimizi.
Aurası var böyle. Yok.
Yengemiz duyarsa kızmasın.
Milyonlar seviyor ya, bizi çok umursamaz herhalde.
Yok yok. Aurası var yani, bayağı iyi.
İyi diyorsun.
Oynayış falan da güzel.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon
Biz Fenerbahçeliyiz, ona göre karar ver.
Galatasaray olur.
Galatasaray olur.
Öyle değil.
Tam da Dzeko Fenerbahçeli, sen Icardi.
Evet.
Ya o insani bir durum yani.
Ama şampiyonluk olarak vermem diyor.
Hayır, Fenerbahçe. He?
Şampiyonluk olarak vermem diyor Galatasaray.
Yok. Ya yani ben doğduktan
Galatasaray candır. Galatasaray.
Sen Fenerli değil misin?
Ben Galatasaraylıyım.
Dzeko Fener Galatasaray mı?
Hani Fenerliydi ya sabah.
Ben Galatasaray'dan vazgeçmem.
Geçmez. Teşekkür ederim. Icardi mi Dzeko mu?
<laughs> Icardi abi.
Onu aç abi. Onu açıyor.
Onu açıyor. Trabzonlu muyuz?
Evet abi.
Ne olacak bu Trabzon'un hali?
Vallahi abi. Allah'a şükür düzeleceğiz.
Evet. Peki Icardi Dzeko?
Abi Icardi ya. Ben Fener düşmanıyım. Trabzonlu olduğum için yani.
Fener düşmanısın.
Yani abi ben Trabzonluyum.
Neden Trabzon olduğun için? Niye daha gençsin, ne düşmanlığı olur?
Abi ben Fener'i sevmiyorum ya.
Sevmiyorum. Şampiyon kim olur?
Abi şimdi yalana gerek yok. Büyük ihtimal Galatasaray olacak ama gönlümüzün şampiyonu Trabzonspor.
Aynı fikirdeyim abi.
Trabzon.
Aynen abi.
Ama Icardi Dzeko'da?
Icardi abi.
Icardi. Sen de mi Fener düşmanısın?
Aynen. Aynen öyle abi.
Icardi mi Dzeko mu?
Icardi.
Neden Icardi?
Şey mi Icardi?
Aşkın olayım.
<laughs> Aşkın olayım. Ya Icardi ne bileyim yani. Diğerini gerçi bilmiyorum da.
Fenerbahçe'nin forveti. Yıldızı.
Tamam. Fenerbahçe'yi söylemeyeceğime göre direkt Icardi net. Adam adam gibi adam.
Adam gibi adam.
Adam gibi adam.
Siz hanımefendi? Icardi mi?
Tersi.
Dzeko diyordu.
Dzeko.
Ben demiyorum.
İyi anlaşıyorsunuz. Hep terse gidiyor.
Anne kızız
Anne kız.
Anne kız.
normaldir.
Maşallah. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Icardi mi Dzeko mu diye soruyoruz.
Icardi abi.
Neden Icardi?
Abi daha iyi santrafor.
Evet.
Dzeko genelde yere atıyor abi ya.
Genelde yere atıyor.
Evet abi.
Icardi Evet.
Arkadaş Fenerli abi istiyorsan.
Tam tersi diyorsun.
Tam tersi abi.
Neye göre tam tersi?
Ya bu sezon Icardi çok yatıyor be abi.
Nerede yattı?
Şimdi
Kadıköy'de bizi dövdü dedi Icardi. Gözüm morardı. Penaltı bile gelmedi.
abi direkleri seviyor biraz. Direklere kafa atıyor. Alışık o.
Direğe kapattı.
He.
Yumruk yok yani diyor.
Yok hocam, alışık o.
Alışık diyor.
He.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon bu yıl Fenerbahçe abi.
Emin miyiz?
Eminim.
Herkes öyle diyorsunuz ama bakacağız.
Evet. Icardi mi Dzeko mu?
Dzeko, Dzeko.
Neden Dzeko?
Dzeko daha iyi abi. Vaktimiz var, teşekkürler.
Dzeko, çünkü Dzeko defansif anlamda da takıma çok yardımcı oluyor. Icardi gelen bir de Fenerbahçe'nin orta sahası ve kanatları Dzeko'yu iyi besliyor. Bence Dzeko'nun bir kariyeri var. Şimdi Icardi diyenler var. Dzeko'nun yaşı 37-38. Kaç yaş büyük Icardi'den. O yüzden ben Dzeko diyorum.
Diyor.
Yani kıyasaya gidecek.
Şampiyon kim olur?
Her sene Fenerbahçe diyoruz. Bu sene de Fenerbahçe diyeceğiz.
Olur mu?
İnşallah.
Icardi mi Dzeko mu?
Ben Fenerbahçe diyorum, Dzeko derim.
Neden Dzeko?
Fener'i daha iyi görüyorum çünkü oynama açısından. Tabii Galatasaray bu sene şampiyon olacak. Yani rövanşta bile her türlü Galatasaray şampiyon olur.
Olur diyorsun.
Olur.
Fenerliyiz.
Fener değil, ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş'ın durumu ne olacak?
O bu sene 3. sıraya anca yerleşirse zor.
Icardi mi Dzeko mu?
Icardi.
Neden Icardi?
Birincisi Inter'de gol kralı olmuş. Daha önce de efsane kariyere gitmiş. PSG'de 120 milyon euroya kadar neredeyse bir değere ulaşmış. Bana göre bu yüzden Icardi yani.
Icardi diyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim. Icardi mi Dzeko mu diye soruyoruz.
Icardi.
Neden Icardi? Hemen gittiniz.
Galatasaraylıyım çünkü.
Bir soralım buyurun.
Galatasaraylıyım çünkü.
Icardi mi Dzeko mu abi?
Icardi.
Neden abi?
Abi adam ya daha bir şeyi var. Ne derler, kariyeri var.
Dzeko'nun da var abi kariyeri.
Abi Dzeko artık alsın bastonunu eline, bıraksın futbolu.
Bıraksın son demleri diyor.
Aynen öyle.
Dzeko krallığında gidiyor abi.
Ya tek tek temennimiz tabii ki Thiam'ın olması bir Pendik sporlu olarak.
Evet.
Thiam'ı istiyoruz.
Peki şampiyon kim olur?
Şampiyon Galatasaray olacak.
Olur mu?
Ben Beşiktaşlıyım ama Galatasaray olacak.
Icardi mi Dzeko mu?
Icardi.
Neden Icardi?
Onu daha çok tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Galatasaray şey değil mi?
Evet, golcüsü.
Evet, oradan.
Aşkın olayı falan diyor golden sonra. Onu da mı tanıyor?
Evet.
Şampiyon kim olur?
Icardi olur.
Galatasaray mı olur?
Aynen.
Teşekkürler. Icardi mi? Icardi mi Dzeko mu?
Icardi.
Neden Icardi?
Galatasaraylıyım çünkü.
Yeterli mi?
Yeterli.
Dzeko Galatasaray'da olsaydı?
Yok, Icardi.
Yine Icardi.
Duruşu yeter.
Duruşu yeter.
Aynen.
Nasıl bir duruşu var?
Böyle adam yakışıklı ya.
Evet. Yakışıklı.
Aynen.
Teşekkürler. Icardi mi Dzeko mu?
Ricardo.
Neden Icardi?
Onu daha çok beğeniyorum o yüzden.
Daha çok beğeniyorsun.
Evet, sebebi bu.
Sebebi bu diyor.
Ha, sevgi.
Dzeko'yu beğenmiyor muyuz abi?
Onu daha az beğeniyorum.
Evet. Sizdeki Onuachu nasıl abi?
O da iyidir.
İyi mi? Icardi mi Onuachu mu?
Ricardo.
Icardi mi Dzeko mu?
Tabii ki de Icardi abi.
Neden Icardi?
Abi bitiricilik olarak Icardi. Şu an birazcık şey de nasıl diyeyim, formundan düştü de. Yani şimdi
son maçta attı 3-2.
Son maçta attığını söyleme, bizi çıldırttı ya. O son maçta attığı var ya.
Evet.
Bitiricilik olarak her zaman Icardi. Bence Dzeko hava toplarında iyi ama Icardi de hava toplarında iyi onun olduğu kadar, ama bence Icardi.
Icardi mi Dzeko mu?
Bana göre Dzeko daha iyi.
Neden Dzeko?
Yani Dzeko isim yapmış.
Evet.
İyi futbolcuları var. Dört dörtlük bir
Şampiyon kim olur?
Şampiyon için şimdi söylemek erken ya.
Erken mi diyorsun?
Tabii.
Gönlümüzden kim geçiyor?
Ya gözümüzde tabii ki Fenerbahçe.
Fenerbahçe ama şu an için erken diyorsun.
<laughs> Evet, tabii.
Icardi mi Dzeko mu?
Icardi abi.
Var mı nedeni?
Nedeni yok.
Icardi mi Dzeko mu?
Icardi.
Neden Icardi abi?
Adam Efendi Bey gibi futbol oynayan, şımarık değildir diye.
Dzeko şımarık mı abi?
Ben onu sevmiyorum.
Niye abi?
<laughs> Bilmiyorum.
Fener'de olduğu için mi?
<laughs> Onu bilmiyorum yani.
Evet, bilmiyorum. Şampiyon kim olur?
Cimbom kim olacak?
Emin misin abi?
Eminim, hem de %100.
Neye göre abi?
Her sene Türkiye'nin gururu Galatasaray'dır.
Türkiye'nin gururu.
Evet.